Günün anlam ve önemi ile ilgili konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Kaymakamımız konuşmalarının hemen ardından tebrikleri kabul edecektir. Arz ederim.
Maskeyle konuşmak zor olacak ama bakalım. Değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli Çamlıhemşinliler. Bugün Cumhuriyetimizin kurtuluşunun 97. yıl dönümünü coşkuyla kutluyoruz. Öncelikle hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Milli bayramlarımız ülkemizin sarsılmaz bütünlüğünün, toplumumuzun birlikteliğinin coşkuyla kutlandığı ve bu vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizin bir kez daha minnetle yad edildiği manevi günlerdir. Bu kıymetli vatanı bize vatan yapan, başta Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere bu kıymetli vatanın bölünmez bütünlüğünü, milletin huzur ve sükununu sağlayan ve bu ulvi gaye için toprağa düşerek şehitlik mertebesine ulaşan bütün şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle anıyorum. Vatanın her köşesinde görev alan bütün polis ve jandarma ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarına görevlerinde üstün başarılar diliyorum. Kendilerine hayatlarında sağlık ve esenlik dolu günler temenni ediyorum. Milletimize musallat olan terörün her türlüsünü ve terörü doğrudan ve dolaylı destek veren dış ve iç mihrakları nefretle kınıyorum.
Bu milletin yok edilebileceğini fakat asla tutsak yaşatılamayacağını bilmeleri gerekenler, bu büyük devletin küllerinden tekrar bir devlet çıkacağını hesap edememişlerdir. Adlarını hayırla ve rahmetle anacağımız Nene Hatunlar, Halide Edip Adıvarlar, Kara Fatmalar, Şerife Bacılar, Gördesli Makbule Hanımlar, Halime Çavuşlar gibi kadınlar, kadın kahramanlar da savaşlarda önemli rol oynamışlardır. Kurtuluş Savaşı'nın ardından 29 Ekim 1923'te milletimize yakışan Cumhuriyet İdaresi'ne geçilmiş, Cumhuriyet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gururla kutladığımız Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümünde şehitlerimizin kanlarıyla sulanan toprakların bütünlüğünü ve Atatürk'ün Türk gençliğine ve Türk milletine en büyük emaneti olan Cumhuriyeti ve Cumhuriyet'in tüm kurumlarını birlik ve beraberlik içinde korumanın azmi ve kararlılığı ile görevimizin başında olduğumuzu bir kere daha ifade etmek isterim. Bunun için Cumhuriyeti koruyacak, yaşatacak ve ülkesine sahip çıkacak gençler yetiştirmemiz lazım. Dolayısıyla geleceğimizi çok iyi kurgulamamız ve gençlerimizi ilim, irfan ve ahlak sahibi inancına, tarihe, kültürüne, ailesine, annesine, babasına, milletine ve bütün insanlığa karşı görevlerini bilen, yerine getirmeye çalışan bir gençlik olarak yetiştirmeliyiz. Bunun yanında gençlerimizin zihinlerine yurttaşlık bilincini, ülkesine ve milletine karşı sorumluluk bilincini de yerleştirmemiz gerekmektedir. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümünü kutlar, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve canlarını bu uğurda feda eden şehitlerimizi ve gazilerimizi minnet ve şükranla anarım, saygılarımı dilerim.
Jandarma Teğmen Mehmet Gencer, İlçe Jandarma Komutanı. Sol.
Çamlıhemşin İlçe Emniyet Amir Vekili Komiser Yardımcısı Akşener.
Sayın Kaymakamım, değerli misafirler, Covid-19 salgını sebebiyle kısa tutulan programımız burada sona ermiş olup katılımlarınız için teşekkür ediyoruz.